Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, ain't my people let me know. Ain't my people let me know, but I
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2023 model 0 kilometre Megane 4 arkadaşlar. Aracımız Touch paket. Biliyorsunuz ki Megane 4'ün Touch ve Joy paketlerinde katlanır ayna, ambiyans aydınlatma gibi farklı aksesuarlar yok. Bizim bu araca yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracın kendi orijinal katlanır aynasını uyguladık. Aynalarımızı değiştirdik. Kontrol düğme panelini değiştirdik ve orijinal sistemde aracımızı katlanır ayna haline getirdik. Bunun yanında aracımıza ambiyans aydınlatma, ön cam dahil LLumar cam filmi, aracın tüm krom aksesuarları, seramik kaplama gibi uygulamalar yaptık. İlk olarak aynalarımızı gösteriyorum. Arkadaşlar aracımızdan indik, kapılarımızı kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi aynalarımız kapandı. Aynı şekilde kapılarımızı açıyoruz. Aynalarımız açıldı ve alt lambamız aktif durumda. Aynı zamanda gel böyle Mertcan. Gel böyle. Gördüğünüz gibi tuş panelini de komple değiştirdik. Buradan şöyle göstereyim. <clears throat> Kapıyı kapatayım. Bakın arkadaşlar buradan iç düğmemizden de dar sokaklara geldik. Mesela kapatıp açabiliyoruz güzel bir şekilde. Ve yaptığımız bütün sistem orijinal arkadaşlar. Bakın. Ve aynı zamanda aracımızda ambiyans aydınlatma yoktu. Aracın kapılarına, içlerine, göğüslerine komple ambiyans uyguladık. Arkadaşlar uyguladığımız ambiyansın gördüğünüz gibi telefonunuza programını indiriyorsunuz. Kendi düğmesi de var. Aynı zamanda programa da indirebiliyorsunuz. Bakın. Mertcan arka kapıları da istersen çek. Bakın arkadaşlar şu anda renkleri değiştiriyorum. Müşterimiz bu renkte kalmasını tercih etti. Bakın arkadaşlar şöyle değiştirelim.
Aracımıza aynı zamanda <clears throat> arkadaşlar gördüğünüz gibi elcik kısımlarına ve birebir kendi orijinal yerlerine bakın. Bir de kapı ceplerine. Tabii ki aynı zamanda gördüğünüz gibi ortalara, göğüslüğümüze ve ayak aydınlatmalarımızı orijinal bir şekilde uyguladık. Gördüğünüz gibi indirdiğimiz programla da istediğiniz her renge kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda aracımızda ön cam dahil LLumar cam filmi uyguladık. Güneşin zararlı ışınlarından korumak için. Aracımızda geldiğinde led xenonlarımız yoktu. Onları hemen göstereceğim. Led xenonlarımızı da güzel bir şekilde uyguladık. Aynı zamanda kromlarımız yoktu. Krom aksesuarlarımızı uyguladık. Ön panjur kromlarımız, ön tampon kromlarımız hepsini uyguladık arkadaşlar. Aracın müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aracına değer veren, aracını seven herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.